Koronavirüs tedbirleri kapsamında pek çok kamu kuruluşu ve işletme dezenfekte edilirken Alanya'nın tanınmış otokuaförlerinden Veli Boz, sahibi olduğu Boz Otokuaför'de yepyeni bir uygulama başlattı. Son dönemde başta kolonya olmak üzere pek çok dezenfekte ürününe fahiş zam geldiğini söyleyen Veli Boz, araçlarını yıkatmaya gelen tüm müşterilerin araçlarının içini ücretsiz dezenfekte etmeye başladıklarını söyledi.
Merhabalar, ben Boz Oto Kuaför işletmecisi. Bir koronavirüs muhabbetiyle insanlar bu işi fırsata çevirdi, dezenfekte işini. Ben işletmemde gelen müşterilerime, gelen araçlara ozon şeklinde dezenfekte yapıyorum. Dezenfekte ederek teslim ediyorum. Bu konuda da harici hiçbir ücret talep etmiyorum. Bu da bizim ülkemize bir destek olarak nitelendirdik. Buyurun bir bakalım. Bu çalışmamızda bize destek veren biyo ilaçlarımız sahibi Kenan Özsoy'a da çok çok teşekkür ederim.